Yalanlar söyleyecekler, sözlerinden dönecekler, buzdan kalpleri olacak, acı sözleri olacak. Yaralayacak sanacaksın ama hep sen kazanacaksın. Üstlerine gitmeyi öğreteceğim.
Ne akıl bıraktı ne de bir düşünce, suç kimde? O gözler, o kaşlar, bal gibi dudaklar. Yetesin gerisi, kalbim duracak şimdi.
Koşsam da yetişemiyorum zaten. Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle. Bu acı elbet dinler bir gün. Anılardan küller kalır geriye. Benim derdim kendimle. Bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüyken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi. Beni bir duy, beni bir gör, arada sırada beni bir sor. Biliyorsun sana.
Varmış bir yokmuş eski günlerde, tatlı bir kız yaşarmış boğaz içinde. İşte bir sabah erken masal böyle başlamış. Delikanlı genç kıza iskelede rastlamış. Bakışmışlar göz göze, gören kimse olmamış. Fakat denizde dalga oynamaya başlamış. Bak bir varmış bir yokmuş eski günlerde, tatlı bir kız yaşarmış boğaz içinde. Delikanlı yaklaşmış,
Ne kadar güzelsiniz.
güzel kız uzaklaşmış. Fakat siz de kimsiniz?
Ben bir erkek meleğim, bırak yanına geleyim. Elini hiç sürmeden gözlerimle seveyim.
Sana karşı içimde sevgiye dair hiçbir şey yok.
Elini başkası tutmuş bana ne? Gözlerine yabancı dalmış bana ne?
Keşke hiç tanışmasaydık.
Benim acım aşkından sana ne?
Hiç karşıma çıkmasaydın. Benim meselem sensin.
İstemiyorum gelme.
Ve senin ihanetin.
Unuturum elbet, geri döneceğimi zannet.
Ben de neyi ödüyorum biliyor musun? Eski sevgilimin bedelini ödüyorum.
Ben de bittin artık sen. Hesabını Tanrı'ya ver.
Unuturum elbet, geri döneceğimi zannet. Ben de bittin artık sen. Hesabını Tanrı'ya.